Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir yasak haberiyle karşınızdayız. Özellikle son zamanlarda eğlence mekanlarında koronavirüs tedbirlerinin ciddi derecede alınmadığı, buralardan bulaş riskinin artması sonucunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından hassas, çok hassas kullanım diyerekten yasak geldi. Buna göre çok hassas kullanım alanlardaki mevcut açık ve yarı açık eğlence yerlerinin bir yıl içerisinde tüm cepheleriyle tavanın kapalı hale getirilmesi gerekecek. Açık ve yarı açık yeni eğlence yerlerinin kurulmasına artık izin verilmeyecek. Yasak ise hassas kullanımların bulunduğu alanlarda faaliyet gösteren açık ve yarı açık eğlence yerlerinde 24.00 ila 07.00 saatlerinde canlı müzik yayınının yapılması yasaklandı denildi. Canlı müzik yayınına izin verilen saatlerde ise yönetmelikle belirlenen sınır değerleri sağlanacak şekilde faaliyet sürdürülebilecektir açıklaması gelmiş oldu. Buna göre restoran, bar gibi yerlerde artık canlı müzik olmayacak gece saat 12'den itibaren. Özellikle 12'ye kadar siz bu tip yerlerde canlı müzik yapıldığını duyarsanız, şikayet ederseniz, ses sizi rahatsız ediyorsa artık bu şikayetler dikkate alınacak ve çeşitli cezai yaptırımların geleceği de ifade edilmiş durumda. Buna koronavirüs yasağı denilemedi. Müzikten dolayı rahatsızlık duyuluyor. Bundan dolayı da yasak getiriyoruz. İnsanların buralara girmesini engellemek amacıyla alınan bir yasak, koronavirüs önlemi olduğunu ifade etmekte fayda var. Tabi buralarda da ciddi derecede virüs yayılımı, bulaş ciddi derecede artıyordu. Biz zaten bu tip yerlere, özellikle zenginlerin gittiği o açık havalı eğlenceli yerlerine gidemiyoruz. Yorumlar sizin. Bu yasak sizce de iyi olmuş mudur? Daha da yasaklar bu koronavirüsün arttığı, özellikle omikron varyantının arttığı dönemlerde daha da arttırılması gerekli midir? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.